Allah'la yapmış olduğunuz alışverişinizden dolayı sevinin. İşte bu alışverişi yapanlar Fevzül Azim'deki yüce, büyük, azametli kurtuluşa erenlerin vasıflarını anlatacak. Bir, اَلتَّائِبُونَ, tövbe edenler. İstiğfarla tövbe farklı şeyler. İstiğfar zihinde oluşturmuş olduğumuz affedilme duygusunu akla kabul ettirip bunu dil ile bir ant içme, bir vaatleşme, bir söz verme operasyonudur. Tövbe bu değil. İstiğfarın hayata aktarılmış, eyleme dönüşmüş halidir tövbe. Sonra el abidun, abid olanlar. Harfi tarif diyoruz biz bunlara. O işi yaptığı, o kişiye ait olan şey demektir. Allah'la ticaret yapan, onu kabul eden samimi Müslüman demek. Ticari bir kavramdır bu kavramda. Köle kavramından çıkarılmış bir kavram. İradesini efendisine bağlaması demek. El abidun da biz de irademizi Allah'a bağladığımız zaman gerçekten abid oluruz. İbadet kavramına böyle birkaç temel ibadeti hasretmek, onu daraltmak ve kısırlaştırmak demek. Hayatın her alanı ibadet. Sonra vel hamidun, hamd edenler. Yani övgüsünü yalnızca Allah'a hasredenler. Hamd tabiri aslında bir şeyi en mükemmel düzeyde yapmak demek. Onu yapana da hamd edersin. Allah her işini mükemmel yaptığından dolayı, noksanlıktan beri olduğundan dolayı elhamdülillahi rabbil alemin diyor. Es-saihun. Kur'an-ı Kerim'de seyyah kelimesi oruçtur anlamı taşır diye bir rivayet var. Oruç tutmak seyyahlıktır. Gündelik yaptığın işlerden seyahate çıkıyorsun. Manevi bir seyahate çıkıyorsun. Yani her işinde Allah için seyahate çıkanlar. Yaptığı şeyi Allah için terk edip manevi alana doğru Allah'a firar edin. Rabbimiz de diyor ki nefsinizin, şeytanın, dünyanın mahkumiyet alanlarından Allah'a firar edin. Yani özgürleşin demek. Er-rakiun, ruku edenler, eğilmeyi bilenler, Allah'ın emirleri neticesinde nasıl eğileceğini bilenler, es-sacidun, secde edenler. Secde etmekte acziyetini kabul edip toprakla birleşmek vardır. Yani bu başın aslında oraya konulması demek, kibrimi, gururumu bıraktım ya Rabbi. Yalnızca sana eğiliyorum. Secde onun yüceliğini kabul ediş demektir. Onun ilkelerine boyun eğmek demektir. Acziyetini bilmek demektir. İhtiyaç sahibi olduğunu, muhtaç olduğunu anlamak demek. El amiruna bil maruf. Marufu emredenler. Maruf aklın kabul ettiği, vahiy ile aklın birleştirerek oluşturmuş olduğu örfi şey edenler. Maruf kelimesiyle örf kelimesi aynı kelime. Onun için bizler de yaşadığımız Anadolu kültüründe Anadolu'nun Müslüman insanları örfünü İslam üzerine inşa ederler. Ennahun, nehyedenler, anil münker. Münker de nekra, bilinmeyen demek. Maruf bilinen demek, münker de bilinmeyen demek. Aslında akıl onu bilmez. Akla gerçekte yatmaz. Akla dayatıldığı zaman günah olduğu ortaya çıkar. Allah Celle Celaluhu onu bilinmezler alanına taşımış. Münkerat denilen şey zaten insanın fıtratına, insanın aklına, insanın yaşam alanına müdahale eden yanlış olan şeyler demek. Müslümanlar gördüğü zaman bir münker nehyedecek. Hazreti Peygamber Aleyhisselam kim bir münker görürse onu eliyle değiştirsin. Buna gücü yetmezse bunu lisanıyla yapsın. Buna da gücü yetmezse kalbiyle buğz etsin. İmanın zafiyet noktasıdır burası. Münkeri gördüm, mücadele edeceksin. Münkerin olduğu yerleri seviyorsa kalbimizde oluşturmuş olduğumuz sevgi iklimini Allah için oluşturamadığımız anlamına taşır. Gördüğümüz zaman bana ne demeyeceğiz? İyiliği emredici, münkeri de nehyedici bir pozisyona geçeceğiz. Vel hafizun, muhafaza edenler. Neyi muhafaza edeceğiz? Lihudedillah. Allah'ın sınırlarını. Ve beşşiril müminin. İşte böyle mümin olursanız müjdelenirsiniz. Neyle müjdelenirsiniz arkadaşlar? Fevzul azimle.
Bir ayet öncesindeki o kurtuluş, Allah'ın bize cenneti vereceğim dediği ticareti elde eden fikriyattaki adamın, müminin ulaştığı o büyük başarı var ya, onunla müjdelenirsin.